Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir URF videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu videodaki konseptimiz 5 global ultisiyle hasar veren karakterle oyun kazanmaya çalışmak olacak. Karakterlerimiz neler diye soracak olursanız Jinx'imiz var, Senna'mız var, Draven'ımız, Ezreal'ımız ve Ashe'imiz var. Ultileri biliyorsunuz global haritanın her yerine atılabilen ultiler.
Buraya yardım 3 kişi var.
Haydi gidelim. Oo, botta Ezreal'dayım, hadi geliyorum. Oo Ekrem.
Oo gel abi.
Oo.
Vay abi. <laughs> Buralara uğrar mıydın abi sen?
Aman ha. Uğruyoruz ya öyle ara sıra.
Ha bu arada topa bir yardım olmaz.
Alo beyler, ben Senna'yım ya.
Sen bile gidersin de sana bir şey olmaz.
<laughs> Ben seninleyim. Dedeyi bu arada mide yollamamak lazım. Doğru diyor.
Oğlum ben farm yaparsam şey
Aha.
Aa bu ne?
alırım.
Lan topa yardım lazım.
Evet, 3 kişiler.
Boşver, siz yardımsız da yapın.
Dur dur, topa cidden yardım lazım. Jax oradan skor alırsa.
Hadi gidelim.
Aldı bile.
Aha helal.
Tamam öldü öldü. Abi arkadan bir flanklememiz yok mu?
Hep birlikte mi base atacağız tamam.
Yok abi.
Hadi hadi siz flankleyin. <laughs>
Abi
Ekrem'i öyle bir yolladık ki.
Aynen abi çok.
<laughs>
Öleceğim.
Ekrem zoom zoomla şunu.
Hadi.
Lan.
Ne yapıyorum bunda? Kaç saniyede bir dönüyor bunun yeteneği? Canından gidiyor Mundo. Senin canından gidiyor, benim canım geri doluyor.
Lan
Fark eden ne var?
adam yanımda base attı.
Hayda. Ekran bozdu.
Aa Pink'ten vuramadım abi adama. Pink'ten vuramadım.
Ya
Evet.
Aa.
TR'de de ping var demezsin bu arada.
Hayda.
Abi yapacak bir şey yok.
Aa.
Ben tapa yardıma gidiyorum abi.
Hayır.
Siz botta ne yapıyorsanız yapın.
Belediye
Ay bana.
Oo. <chuckles> Yardıma geliyor.
İyi bir tane asat aldım.
Yardıma geliyor.
Abi.
Oy.
Burada hala fight dönüyor bu arada.
Tapı
Hayır.
Cidden orada ne oluyor?
dövüyorlar tapı.
Bir dakika. <laughs> Lee Sin de 2 skor almış. Lee Sin bu arada...
Abi orada ne yaşanıyor?
Aha.
Abi ne güzel kestik ya.
<laughs> Mundo çok kötü bu arada ya cidden.
<laughs> Ne oldu?
Tap'taki fight inşallah bugün bitecek.
Aha, ölüyorum. <chuckles> Bence bitmeyecek.
İnşallah abi.
Jax geliyor oraya.
Aa.
Dikkat edin. 2 level olmuş. Lan Ekrem Polat Jax geliyor kaç? 2 level adam.
Tamam sağ olun.
2 hasadım oldu bile.
Oo.
Aa bu kim lan?
Jax.
<chuckles> Bu kim lan?
Jax'a bu arada ne olur erken oyunda skor vermeyin ya.
Dur dur kestim.
Ne olur bak. Herkese verebilirsiniz ama Jax'a vermeyin.
Abi bir tane gitti. Tamam tamam.
Ben bayağı aldım.
Sıkıntı yok sıkıntı yok
Evet.
Aa.
sıkıntı yok.
Ekrem midde mi oynayacaksın yoksa topta mı?
Bug'a soktum ya yavaş.
Ya ben mid'e gidiyorum ya. Sal mid'i bana.
Tamam.
Ha, biraz farm var yapalım.
Gel gel. Tamam.
Oğlum bak biri çıkacak şimdi buradan korkuyorum.
Adamların midi yok zaten.
Jax geliyor. Lan Jax geliyor Jax.
Dede bir 3 level olsak da şöyle W'mda açılsa attack speed kazansam ya.
Jackson bu Lee mi?
Flash'a flash'a flash'a.
Abi Draven'ın W'su attack speed mi öyle?
İkisi de var.
Ha.
Ay sikeyim. Lee Sin ne ara 2 level oldu?
Harbi mi?
Saldırı hızı ve attack speed olması lazım.
Aha.
Aynen.
Öne geçiyorum öne geç.
Hareket hızı bir de aynen saldırı hızı.
Oy.
Yanlış bilmiyormuş.
Enes geliyorum Enes.
Lan şurat lavuk.
Bitmiyor bu arada fight.
Polat. Polat satsın abi.
Bir şey diyeceğim. Top lane'de 3 dakikadır fight var değil mi?
Evet.
Abi arada bir durdu sonra bir geri geldi.
<laughs>
Çıldıracağım beni, bırak artık. Tamam tamam ya.
Hunt ya salmıyor da.
Arkaya gelin, arkada voli var. Voliyi keselim.
Burada iki tane low var.
Adamlar hala savaşıyor ya.
<laughs>
Tamam, bir hasat daha aldım.
Lan Ekrem, Ekrem, Ekrem.
Aa.
Alo. Belediye yardım. Hayda.
Aa. Şifa basamadım.
Ben bir iki level olsam
Çok iyi. İller sende kaldı.
Helal.
5 killim var, 2 level değilim.
Neyse neyse rahat.
Ha.
Takım oynuyor ya bu oyunu.
Helalsiniz çocuklar.
Ekrem Lee Sin geliyor yukarıdan, koru beni. Kolla beni.
Ha, gelebilirler ya.
Al Lee Sin canı az Ekrem, Ekrem. Canı az adam.
Ha, öyle mi? Ya bir iki farma abi dur da.
Ekrem o kadar hayattan bezmiş. Ha, öyle mi?
<laughs>
Kesersin Ekrem.
Öleceğim mi?
Abi, LoL oynamak hiç stresli değil.
He? Öleceğim he. Yardım artık.
Mundo cidden bug'a girdi ya, hareket edemiyor. Bak bak şey almış. Bami'nin alevi falan almış.
İyi güzel güzel.
Ama bu ne be, öldük be.
Salonları.
Sağ olun, geldi mi onlar? Ben niye Q verdim?
Yine oturdum aldım o milyonları.
Hayda.
O red aldım.
Valla sen güzel vuruyorsun ha.
6-3'üm kanka, normal değil mi?
Dede kaçırtmaya çalışıyorum seni.
Yukarıda var. Uy ne vurduk biz öyle. Uzun uzun vur vur vur.
Oy. Aa abi.
Ah kestim.
Oy.
Çok yakındı bu arada. Hemen base atmam lazım. Dede sen adamsın.
Dedi adam var mı?
Hemen base atalım. Cellat almayı unutmayın ha. Cellat bu maç %100 şart. Jax artık yalama olmuş. Bu arada tapta Mundo.
Tam Mundo geliyor.
Mundo çok kötü bu arada. Bayağı kötü.
Şeyleri bir iyi fena değil.
Ama öyle bir de yok.
Lee Sin'leri bir de Volibear'ları.
Polat base at.
Voli'yi de aslında kestik demin de sıçra mıçra attı.
Polat ben base atıyorum, sen de base at.
Geliyorum dede.
Abi Volibear'ın hani çarı güçlü.
Oy dede bensiz misin? Helalsin be dede sen.
Topta hala fight var.
Bu arada evet tapta tam 6 dakikadır falan var. Dede bu arada Bulut'a gidelim mutlaka seninle.
Tam bir demir elo değil mi ya top lane? Ben de Challenger olacakmış gibi plate geldim.
Gel gel Bulut'a gel dede.
Yardım. Lan niye base'e gittin? <laughs>
Oğlum base atacaktım. Onca para var. Sen niye base atmıyorsun?
Tamam tamam. Bende 3000 para var bu arada. Baksanıza itemlerime.
Cellat al burada. <coughs> Bir dahaki base'e cellat al.
Dede bunlar uyanmadan kesmemiz lazım. Totem geldi. Oh.
Ben
Çaldırdık sandım
Helal be abi.
öyle bir kastım ki şu an.
ha.
Ya Volibear sınırsız E basıyor arkadaş ya.
Berka baksana benim itemlere.
Ne aldın? Oy Polat. Polat K.
Yazalım. 600 gold falan aldım
Ya bu adam sürekli şey atıyor ya.
Bota bir yardıma gelen mi abi?
Gel keseriz.
Geliyorum abi. Yürüyorum abi.
İyisin Q'su yemezsek keseriz.
Geliyorum abi.
<laughs> derken.
Geldim.
Ha, o base için yedim bak.
Lan.
Base al falan.
Güzel.
Ya boşu boşuna mı yürüdüm şimdi ben buraya ya?
<laughs> Gelene kadar fight bitti Ekrem'cim.
Neyse abi, rakibin gözünü korkuttum. Sayemde aldınız o killleri.
Yat lan aşağı. Hayır.
Oha, bu nasıl bir çar ya?
Voli değil mi? Kesti mi seni?
Lan bu.
Kesti kesti. Düz vuruyor abi sadece. Çok bozuk burada.
Gel dede çıkalım.
Ayakkabı alan ben ya.
Voli bu arada ilk kuleyi almasın.
Abi tek yiyorum.
Taptan kuleyi almaya çalışayım. Ben bir de tekrar bir ulti salladım.
Ben de sağladım ulti.
Ben de kafasına iniyorum abi.
Oy! <laughs> Güzeldi güzeldi.
Baya baya iyi.
Kanosmuş. Şimdi cellat gelsin. Üzerine bir tek kılıcı daha. Ultilerle birilerini tekleyebileceğiz mi acaba? Ben top lane'e bir ulti gömdüm.
Voli tapa geliyor sanırsam.
Aa evet geliyormuş.
Allah evet geliyormuş. Aa arkadaş için.
Aa Jax'a Double'ım çarptı. Çok iyi. Zoom zoom'la şunu keseriz bunu da.
Yavaş yavaş.
Ulti dedim.
Hadi be.
Biz Enes'le fena iyi.
Ah be, nerede abi o Mundo?
İyisiniz ha.
Mundo'yu gördün mü abi? Nerede o?
En son buradaydı. Ya kule.
En son kule var.
Abi adam var ya.
Direkt kayboldu değil mi?
Base'e yürüdü ya. Ne yaptı anlamadım. Maalesef şimdi farmınızı çalayım da.
Volley'e ulti salladım. Şuna bak. Tarayıcı şart bu oyunda ya. Aha. Ekrem'e yardım lazım. Camiye yardım.
<laughs>
Volibiyeri kestim lan.
AP kasıyor adam.
Oy, harika skiller.
Aha geliyor.
Nereye atladılar o adamlar? Çok korktum.
Bota.
Allah.
Hadi bakayım.
Tamam düştü. Arkadan Volibear'a.
Helal.
Bu kadar.
Helalsin.
Doğalarla yaşıyorum.
Helalsin dede. Ah. Ultim gelmedi.
Allah.
Ultim 2 saniye 1 saniye geldi. Yolladım. Hadi be.
Abi izle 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 izle.
Benim itemlere şimdi bir bakın.
Helal. Hadi Lee Sin, Lee Sin, Lee Sin.
Abi.
Ben de attım oraya ulti.
Kalabalıklar.
Ben de Aa, ben hareket yapmayacağım.
Abi hoşça kalın, kaçıyorum ben.
Ah, Teemo'yu vuramadım. Burası çok kalabalık.
Ben de bayağı
Şey, ejderi kaptırmayalım beyler. Ejder'e gidelim.
Abi ben kaçıyorum mümkünse.
gidiyorum.
Tamam duydum ben.
Bulumuz geldi. Ayakkabıları ninja tabi mi yapsak ya? Ne yapsak?
Atıyorum o ultiyi, ulti at.
Ben Ninja tabisi yapıyorum.
Yo, Volibear AP kasıyor. AP kasıyor. Ben Merkür yapacağım.
Abi şey ya. Merkür yapalım aynen.
O zaman Merkür yaptım abi ayakkabıyı.
Merkür yapalım.
Helal Enes.
Saat. Uçara ne alınıyordu ya, ben ne alındığını unuttum ha.
Geri Berk abiye daldım.
Ha bir dakika, bu alınmıyordu.
Bilmem.
Cellat var üzerimde beyler. Ayıp ediyorsunuz.
Selam.
Helal. Ejder, ejder, ejder.
Uy.
Ah. Volibear bu arada kağıt gibi eridi, gördünüz mü?
Abi cellat mısın be?
Baksana.
Tıh.
Ben bittim o geliyor.
Tamam.
Aha.
Kralı gelsin.
Aa, biz
O neydi? Bir sıçra sesi duydum ama göremedim.
Berk abi tarayıcıları unutmuşuz biz ya.
<laughs>
Boş ver. Vallahi boş ver. O sıçra değildi ya. Şifa sesi size yardım.
Atan kişi belli oldu direkt.
Kolaydı.
Yo yo, arkadaşımı savunuyorum.
Bir de bir ulti salladım.
İyi, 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 kazandık.
Bana bak, bana ne olur şeyi hatırlatın. Tarayıcı alacaksın deyin.
Aynen abi ya ben.
Abi tarayıcı alacaksın.
Aa karşılaşma.
<laughs> Şu an değil.
Hatırlattı.
<laughs>
Abi ne olur dedim ben dedim. Beni bağlamaz.
Ha?
Ya
Helalsin be dede be.
Abi can bas. Bir daha bastım ben.
Dede sen adamsın.
ben çok vuruyorum var ya.
Mantar olabilir. Mantar olabilir.
Lan.
Yo yo, mantar yoktur orada.
Yok yok. 60 olabilir ya psikopat Teemo.
Her taraf mantar dolu ya, dikkat edin.
Şey, top lane ulti atsanıza.
Ben attım.
Ha.
Kanoslamış. Üzerine bir ebedi daha çıkacağız.
Aha birisi beni
Berk abi
Aa, tarayıcı
flankliyor,
tarayıcı al, tarayıcı al
tarayıcı
birisi beni
Berk.
tarayıcı.
flankliyor.
Oh.
Aa, abi ben unuttum ya.
Tam havadayken aklıma geldi.
Ay ben çok arada kaldım.
Maymun ne yapıyor ya?
<laughs> Timo'nun ölüşü gördünüz mü ya?
Abi ne güzel çaldım kili, gördün mü?
Ah, mantara nasıl kafa?
Oy.
Oo.
Ama sizin bir kafanız yarıldı ha.
Böyle bir biraz vurdu.
Yok oğlum ben can basıyorum ben şimdi izle.
Ah, Volibear nereden basıyor o yeteneği?
Ben de anlamadım ki.
Ay.
Benim ulti biraz kahraman.
Beyler kuleyi ben... Heh, tamam. Minyon lazım.
Dümdüz durun da can basayım ya.
Ultiler kaç saniye?
Benim var.
Benim 4.
20.
Oo, Ekrem bayağı uzunmuş.
Benim geldi. Atıyor muyuz?
Ben attım. Bitti.
Biraz boşa attık.
Ya.
Helalsiniz.
Helal tamam.
Aa, Berk abiye kör at.
Helal.
Ah.
Arkada fight var. Camiye yardım.
Camiye yardım abi.
Tamam.
Çaldım. Çaldım. Çalamadım.
Adamlar sır verdiler ya.
Aa.
GG.
<laughs> GG güzeldi arkadaşlar.
Güzel maç.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.